Son zamanlarda dişe dokunur, bir derde dokunur, güzel bir şeyler yapmaya çabaladık ve film yaptık. Hem eğleneceğinizi hem duygulanacağınızı düşünüyoruz. Çok uzak tutmak istemem.
Öncelikle burada olduğunuz için çok mutluyuz. Umarım tur rehberinden bizim kadar keyif alırsınız.
Çok komik bir film sizleri bekliyor. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi inşallah. İzle bakalım.
Güzeldi. Çok hoşuma gitti. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar gülme heyecanlı yaşadım. Çok tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Ya çok güzel film.
Çok eğlendik.
Çok eğlendim.
Çok eğlendim, çok güldüm, çok hüzünlendim.
Ben filme bayıldım gerçekten. Bu zamana kadar izlediğim en güzel filmlerden biriydi.
Harika ve muhteşemdi tek kelimeyle.